Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzenler Ayrılmaz'da Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Ve arkadaşlar uzun süredir videolarımızda eksik olan bir şey var. Kanalımızın isminde de sürekli görmediğimiz bir şey var. Bugün size bir sürpriz yapacağım. Dararım. Bugün yanımda kuzenim var arkadaşlar. Kuzenim Enes'le bugün e, bugün çekeceğiz ve bugün ikimiz de beraber maden yapacağız. Enes nasılsın? Bir şey söylemek ister misin?
İyiyim. Hayır.
Tamam, sen de başlat hadi videonu. Enes de bu arada video çekecekti.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft videosu çekeceğiz. Bugün Yusuf abim yanımda. Şey madene gideceğiz.
Aynen.
İzleyelim.
Bu arada arkadaşlar e, şey açıklama kısmında Enes'in kanalının ismini veya linkini koyabilirim. Enes de benimkini koyarsa koyar. Koyar mısın Enes? Ya da ben sana yardım edeyim bilmiyorsan.
Var
Gel hadi madene, maden inelim, madene inelim. Senin yemeğin var değil mi? Ben sana atmıştım.
var. Var. Beş tane dedim ya.
Tamam. Güzel. Ee, nereden inelim? Şuradan mı inelim?
Nereden yok?
Şuradan mı inelim?
Ben bakayım. Bakayım. Bakayım burada iyice var mıydı? Yok. Çık çık çık.
Oğlum bura çıkış lan. Dur, kömür var. Şu kömürleri alayım.
Kömürleri al, ben maden alayım.
Aynen, sen bir kanyon manyon bir şey bul da. Zaten iki tane kömür varmış. Çok bir şey yok. Ben şu aşağı inen bir yer daha var. Oraya bakacağım.
Buldum da.
Buldun mu?
Buldum.
Aşağı, çok mu aşağı iniyor öyle?
Yok la. Ela iniyor iniyor.
Bitti mi?
Bayağı bir iniyor.
Neredesin?
Ses geliyor lan mağaranın içinde.
O öyle sesler çok geliyor ya. Bana da geldi daha önce. Geldim geldim. Orası mı?
Hatta buradan da giriliyor.
Oğlum burayı ben zaten kırmıştım lan. Burayı ben kırmıştım.
Evet.
Oo, sese bak. Allah, Creeper Enes. Enes geliyor.
Öldüreceğim.
Babayım patladı.
Boş ver, bize yer açmış oldu.
Yo kanki, Creeper e, etrafa zarar vermiyor. Onu kapattım. Ee, kanki meşale koy lan, çok karanlık.
Onun yarasa geldi. Yarasa geldi, kork korktuydum korktum.
Meşale koy Enes ya. Aa, demir buldum ben.
Alt, altımız şey mi ne? Havuz mu ne? Kaçıyorum.
Ben e, şey demir buldum kanki.
Allah ben de orada içini. Ya ben
Ben demir buldum ha.
Abo bir sürü kömür bulmuş.
Kaz kaz topla, hepsini topla.
Ben ışık koysam ben bir sürü şey buldum demir. Demir bulurdum. Işık olmadım ya.
Ben yolda ışık koyarken buldum ya. Şu ne? Ha, canavar sandım. Aa, kömür var burada. Bunu da toplayayım.
Ben de kömür. Şuradan kömür kazıyorum.
Bu arada bende demir kılıç var. Enes'te taş kılıç. Benim taş kılıcımı verdim. Şey e, Enes'e demir kılıç yapacaktım ama dört tane demirim kaldı kendime yaptıktan sonra. Şey e, eğer değerli maden bulursak demir kazmayla kazmamız gerekecek. Yani o yüzden mecbur yap.
Benim yerim mi kalmadı? Bunlar bana gelmiyor. Oyun biraz.
Kasıyor bilmiyorum.
Olabilir ya, bazen kasıyor evet. Oğlum bayağı kömür var lan.
Ne?
Sen de sen demir buldun mu şimdi?
Ben kömür kazıyorum.
Ben kaç tane buldum? Şunları şöyle alayım. sekiz tane demir demirim var mesela şu anda benim. Güzel. Kanki e, kalbin falan az mı?
Kaç tane demirim?
Aç mısın?
Yok la. Full. Aç biraz acı.
Kalbin full değil mi?
Kalbim full. On...
Azalırsa hemen yemek ye ya da öl- ölmeye gelirsen hemen beni çağır.
yirmi üç tane kömür.
Ay yanlışlıkla kırdım. Ha?
yirmi üç tane kömür. Altımız su, üstümüz su. Vallahi üstümüz su.
Vallahi mı?
Açayım mı?
Bize sıkıntı olabilir. Açma kanki, açma ya.
Tutamıyorum biliyorum.
Üstümüz suysa niye açıyorsun yani? Bize sıkıntı olacak. Oğlum sen bayağı karanlıkta gidiyorsun galiba. Işık, hiç, hiç mi ışık koymuyorsun?
Bu kömürlere bak. Vallahi kömürlere bak.
Aa gördüm. Aa şu demirler benim. Ben gördüm.
Hani ben ona niye gidiyorum?
Ben gördüm, bu demirler benim.
Bir sürü kömür var, gazla onları. Ben demir arıyorum.
Oğlum. Oha, zombi sesi var, nerede? Duydun mu?
Burada su var la. Şşş.
Kanki ben bir daha demir gördüm.
Aa burada su var su. Eee burada su var diyorum.
Tamam lan, ne var suda?
Örümcek.
Örümcek suda.
Yok. Daha doğru geliyor. Açılın lan.
Giriş kanki giriş. Oğlum biz zombi sesi geliyor.
Hiçbir şey.
Nereden geliyor ya?
Bilmiyorum da ben korkuyorum.
Ya şu maden sesleri çok fena ya. Aha Enes. Aşağıda maden var.
Lan zombi geliyor.
Nerede lan? Sağa mı geliyor?
He.
Öldürsene kanki.
Aşağıdan geliyor. Ben öldüremem. Benim kılıcımın canı zaten az. Geliyor.
Bana çek. Nerede o?
Geliyor bak aşağıda. Şu aşağıda. Şöyle dümdüz git. Suya düşme. Orada da. Öbür aşağı.
Şu tarafta.
Evet.
Neyse sonra gideriz. Kanki demirleri falan e, kömürleri toplar mısın? Yardım et biraz bana.
Geliyorum. Kömür iyice işimize yarar.
Yani demir, altın falan bayağı şey bulacağız. Onları eritmemiz lazım. Ayrıca ben evin etrafına sur çekmeyi düşünüyorum.
Su mu?
Sur sur. Kırılmayan ve e, dayanıklı taştan yapacağım. Onlar çok zor oluyor. Şurada ben bir şurada bir yerde demir mi görmüştüm ben?
Oo, bu daha ilerliyor la.
Neredeydi o demir?
Benim kömüre fazla ihtiyacım yok.
Ben bir yerde daha demir görmüştüm.
Senin varsa al. Yani ben yüz tane kömür yapayım.
Oo, üstümüz kum.
Ben demir aramaya giderim.
Burayı kapatmış kanki. Bura kapanmış. Sen mi kapattın burayı?
Nereye?
Sömürmüşsün burayı.
Nereye?
Neyse dur. Demir vardı şuralarda bir yerde. Sen aldın mı onu?
Ya oraya, oraya gittim sonra.
Yo yo, şu şu yanda bak. Z bak kafa atıyorum.
Hani
Şurada bir yerde demir vardı. Buralarda bir yerde.
almadım.
E ben daha yeni gördüm. Bir de göründü. Allah Allah. Neyse.
Bir tane koyun var.
Dur abi bilmiyorum. Ya benim zombi senin
Ben şu kömürleri toplayayım. Ben bir altmış dörtlük kömür yapsam yeter ya.
altmış dört. Hmm. Bende kaç tane var? Bakalım. kırk üç tane var.
Ben kırk altı. Ve hala topluyorum.
Ya orayı ben kazacaktım.
Ya kömürler şey ya.
Burayı
X P veriyor.
çok.
X P veriyor. X P. Bak mesela ben on bir level oldum.
Ben beş levelim. Benim levellerimin hepsini sen alıyorsun.
Oğlum yok. Ben beleşçiyim, çaldım orada evet biraz. Ha şurada kömür var.
Ora, orayı da ben kazıyordum. Sen kardeş hadi.
Yarım bıraktığın Allah Allah.
Ben de senin levelleri alayım. Ya daha kömür yok mu? Aa şurada bir tane daha var. Zombi nerede?
Burada da var.
Aha bak zombi burada.
Oğlum burayı bayağı yarım bırakmışsın sen.
Ağaçlar. Aha bak creeper var.
Creeper mı var?
Vallahi ben öldürürüm. Sen gelme.
Tamam ben arkadan bakacağım da.
Patladı la.
Kanki daha bir şey yok galiba buralarda ya.
Vallahi kömür buldum. Billahi kömür buldum.
Aa demir. Vallahi demir buldum.
Ama uzakta ben onu gördüm.
Oğlum hiç demir bulamıyorsun lan. Bir dakika. Evet tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ba- e, şey başlattım mı Enes?
Evet arkadaşlar şimdi başlattım da. Ya ben bu kömürleri nasıl alacağım ya?
Oğlum bir sürü... He?
Ben bu kömürleri nasıl alacağım?
Oğlum hiç mi demir bulamadın?
Yo.
Gözünün önünde kaç tane demir buldum ben senin orada. Geçtiğin yolda kaç tane?
Demir mi kazıyorsun şu an?
Evet. Oğlum yürü git lan. Aldın mı onu?
Geldim bitti, demir bitti la.
<laughs> Aldım hepsini. Za.
Geldim demir bitti la.
Za. Kanki sen e, aldın mı lan onu?
La. Bir tane.
Aa, kömür.
<laughs> Bir tane demir almış.
Kömür var burada.
Orada ala, onu alamıyorum işte.
Kanki ben aşağı ineceğim ya. Git başka yere git lan.
Orada zombi var.
Hani?
Dur da demin burada zombi var.
Slime sesi mi var?
Evet. Vallahi neredesin?
Kanki slime topu lazım. Nerede o?
Slime neredesin? Orada.
Kanki sen soldan git. Kanki. Bak bak aşağı mı indin sen?
Yok.
Neredesin?
Zombi var.
Ya kanki farklı madenlere gidelim ya. Şşş. Aşağıdalar mı?
Bu üste doğru gidiyor, alta doğru da gidiyor.
Kanki ben şu kömürleri bir kazayım bekle. İnşallah çökme olmaz.
Ama kömür, vallahi kömür, billahi kömür. Niye çöksün ki kocaman yerde?
Yok kanki. La oğlum git lan.
Git la bak kömür lazım.
Lan çekil. <laughs> Kıramıyorum.
Git. Kazayım.
Ben bir altmış dörtlük yapayım bırakacağım zaten ya.
Ben de bir altmış dört yapıyorum.
altmış oldu bekle. Ya çaldı benim kömürümü. Oğlum bir dur lan bir dur bir dur.
Ya kırıldı. <laughs> Aynı anda mı kırıldı?
Benimki kırılmadı.
Ha, sana ses geldi ya, o yüzden iki kere kırılmış gibi göründü. Nerede? Oğlum alma lan kömürlerimi. Ben kırıyorum alıyor ya. Bir tane kaldı. Şunu kırayım alayım ha.
elli sekiz.
Tamam altmış dörtlük ya. Allah Allah.
Sivas elli sekiz. Adamımsın değil.
Oğlum ne beleşçisin lan. Hemen beleşe yerleşiyor. Kanki git başka madene git ya. Benim geldiğim yerden gelme.
Niye oğlum? Gelin mi?
Gelme git ya, ben demir buldum. Alma yani benim şeylerimi.
Örümcek.
Vallahi öldürürüm ha seni.
Bana bir de ayarsa mı öldürüyor?
Hayır. Ananı. Nerede patladı o ya?
İşte patladı.
Oğlum git lan, demirlerim benim.
Ben bir demir arayayım sana gösteririm.
Slime sesi buradan geliyor ha.
Örümcekler çok korkunç gözüküyor.
Kanki şuradalar mı acaba?
Lan. Karanlıkta.
Nerede onlar ya?
Lan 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 lan. Öldüm.
Öldün mü lan? Aşağıdalar mıydı?
Zombi zombi aşağıda. Hii, gece olmuş, yağmur yağıyor.
Oyundan mı attı? Oyundan mı attı seni?
Yok da.
Oy, oyundan ayrıldı diyor.
Attı attı he attı.
Nerede kanki?
Gece olmuş gece.
E ne olacak?
Arkadaşlar.
Kanki tekrar girmeye çalıştım. Neredeler lan?
Ya.
Babayın dev gibi.
Ne?
Oğlum slime dev gibi lan. Büyük biraz.
Nasıl iş? Hadi ya hadi hadi hemen gir eve.
Oğlum ben oraya nasıl gideyim? Aa demir.
Eve gidemem mi? Ben ev
Hayır. Seni yanıma çekerim, bekle. Oğlum ben... Enes burası biraz kalabalık. E, okçu var. Oğlum okçu var, okçu.
gebermeden gel.
Enes ölüyorum Enes.
Öldür.
Oğlum.
Orada. Eve evde doğayım.
Oğlum yok, daha bulamayız burayı.
Niye bulamıyor? Evimizin, evimizin yanında değil mi?
Uzakta uz Ama aşağı iniyor ya. Aşağı inen yeri bulamayız. Aş. Ölüyordum lan. Okçu.
Topladığımı demirleri iyice.
Toplayamadım. Çünkü yemek yemem lazım. Canım azaldı. Orada okçu var.
Akşam olmuş.
Kanki seni yanıma çekeyim mi?
Akşam değil sabah.
Yanıma çekeyim mi?
Cadı var.
Kanki dur, seni yanıma çekiyorum.
Cadı. Yok ben çekmeye ben koyacağım.
Çektim bile kanki. Nerede o okçu? Kanki şurada gel.
Ya ben gebereyim ya. Ya bu nasıl iş? Bir baksana.
Nasıl? Nasıl öldün lan?
Bana kim vurdu?
Oğlum orada biri yoktu lan. Şurada okçu var, ben onu var ya.
Evet arkadaşlar ben devam
Öl lan Allah. Lan hep ben savaşıyorum Enes ya.
Ölmeseydim olurdu.
Enes sen nasıl bir lovsun lan?
Ya gelir gelmez gelir gelmez.
Enes ışıkları bir bir sanırlar dostlar.
Oh, ben şimdi bu demirleri hemen çekeyim mi yanıma?
Kimi?
Seni.
Yok ben evde kalacağım.
Yeniden mi oyundan ayrıldı? He mi? Ölünce niyeyse seni oyundan atıyor. Oo, otuz yedi tane, tane demir. Tamam, bu bana yeter.
Ya dur da bir koyun öldüreydik la.
Bir demir set falan yapabilirim. Ay, örümcek var. Enes!
Koyun inşallah git.
Enes yardım et Enes, öleceğim bak.
Ya da koyuna yer yapayım.
Oğlum çok fazla canavar var.
Var.
Gel yardım et bana.
Burada da cadı vardı daha demin.
Cadı senin tek atar vallahi. Bir vurdum mu yarım kalbin gidiyor.
Gelsin de alsın.
Ya tamamen yarısı gidiyor. Bütün kalplerin yarısı gidiyor. Bak yine korkunç sesler geliyor. Enes gel la buraya, korktum ben. Ya, çekiyorum bak yanıma.
Çek gitsin.
Kazman falan her şey yanında değil mi?
Yanımda yanımda da.
Şeyi kapattım.
Koyun da gitmiş. Cadı da gitmiş.
Tamam kanki, hadi maden yapalım, devam. Devam ki, devam ki. Oğlum bu ses ne ya? Çok ür- ürkünç.
Bana kim vuruyor?
Vurmuyorum, ben vurmuyorum. Biri mi vurdu sana?
He?
Nasıl ya? Gene mi öldün?
He? Aha cadıyı buldum.
Yüksek bir yerden düştü diyor kanki, sen yüksek bir yerden mi düştün?
Cadı daymış koyun.
Acaba ben seni yanıma çektiğinde mi ölüyorsun? Yanıma çekince mi öldün sen?
Yusuf abi buğdayın var mı?
Buğday mı? Yok kanki ama tarlayı alma. Enes, Enes.
Niye la bir tane büyümüş alayım.
Alma. Bir tane daha bir sürü büyüdü de kanki, kanki yardım et. Örümcek üstüme atlıyor.
Hayır iki tane alayım, iki tane.
Ekmek mi yapacaksın?
Yok o, o, koyunu çiftleştireceğim.
Kanki yok yok, ben onları ekmek yapacağım.
Koyunu çiftleştireceğim.
Enes yok.
Ondan sonra hepsini öldüreceğim.
Enes yok diyorum Enes.
Neyse ikisini de geberteyim.
Gel yanıma da az sen de demir bul. Ben de ben bir sürü demir buldum bak.
La adam akıllı yana çekemiyorum ki.
Kanki çekiyorum, yüksek bir yerden düşüyor. Çekeyim mi?
Çek la. Yüksek bir yere geçme de çek.
Vallahi şu anda yüksek bir yerde değilim. Çektim.
Ha? Şöyle ya.
Kanki git başka yere git ya. Geliyorum, benim demirlerime konuyorsun hemen.
Ne ben demir bulamıyorum.
Ben buldum.
Örümcek, örümcek.
Ben de örümcek öldürdüm ben.
Havada uçuyor la örümcek.
Oo, ben bayağı geniş bir yer buldum ha.
Geliyorum.
Gelme.
Haydi babuşum. Al.
Bak ya. Buldu yerimi.
Buraya geldiydik ya la.
Yok kanki, burası başka. Aa, mantar var.
Hani hadi mantarı al. Aldın mı?
Ben bu mantarları ekeceğim kanki.
Üsttekileri de ben de alayım.
Demir yok. Aa demir buldum. Kanki ben buldum.
Onu ben aldım.
Yok kanki ben buldum, git ya.
Ya ben bulduydum.
Ya altmış dört yok. Ben önce gördüm. Önce altmış dörtlük altmış dörtlük yapayım, bir git. Bir altmış dörtlük yapayım zaten bırakacağım. Yürü defol git şuradan. La defol git şuradan, <laughs> defol git, defol git.
Önce ben gördüm.
Oğlum yürü git lan.
Önce ben gördüm.
Yok ben gördüm. Kanki defol defol şuradan.
Hiçbir şey kazanmıyorum.
Sen görürsün lan.
Ha hiçbir şey kazanmıyorum. Ben de bulacağım.
Gel aynen git kendi demirini bul ya. Allah Allah.
Demir genellikle yukarıda. Ama ben buluyorum, sana gösteririm.
altmış dörtlük yapıp gideceğim eve ya. Allah Allah.
Aha buldum. Bir sürü buldum.
Adam hemen beleşe konuyor. Bul tamam. Kendi demirini bul, kendin bul da benimkine dadanma.
Abo.
Aa burada da var. Mal yandan geçmişsin hemen.
Ne demir buldum.
Lan burada daha yok.
Ya ben niye az buluyorum ya?
Burada da var, burada da var oğlum, yandan geçmişsin lan.
Hani?
Aldım bir tane ama. Kanki sen şu tarafa git bak. Aynen o tarafa git. Ben şu yukarı gideceğim.
Lan düştüm lan.
Aşağı mı gideceksin?
Lan düştüm, beni kaldır.
Kanki kendin çık ya.
Kendim nasıl çıkayım? Bir tane var.
Aa demir. Oğlum ne şanslıyım lan. Her yerden demir çıkıyor.
Ya beni buradan çıkart.
Ya kendin çık, blok kır çık ya, altına koy blok. Aa sen buradasın. Aa demir buldum. Kanki benim defol git.
Sen hani nerede?
altmış oldu lan. dört tane daha demir bulsam var ya. Aa buldum. Yine demir buldum.
Benim, benim yerimde mi buldun?
Aç senin düştüğün yerde buldum. Ama bitti, iki taneymiş.
Ne şanslısın.
Harbi nasıl şanslıyım. Kanki iki tane daha bulsam gideceğim ben bu madenden. Ya da biraz daha kalayım. <laughs> Aç gözlüyüm ben, açım aç. Bulduğum kadar bulacağım. Aa gene buldum. Kanki git.
Zombi geliyor, sen öldün.
Bana mı geliyor? Lan lan. Oğlum biraz hı- hızlı söyleyeydin ya. Ödüm patladı. altmış dörtlük oldu ama hala, hala demir topluyorum.
Demir buldum.
Ben hala topluyorum demir.
İki tane buldum vallahi, yanıma gelip o demirleri alırsanız olur.
Almıyorum ben, kırıyorum.
Bir tane çıksa da yok.
Demirin yanında kömür buldum ben. Ha yok yok, kömür dahalmış o.
Bayağı bir demir bulmaya başladım ya.
Ben kanki sen o aynen o tarafa doğru git, tamam mı? Ben diğer tarafa gidiyorum.
Bana ben o tarafa gittince
Yok kanki ya, ayrılalım artık.
ben etrafı gözetliyorum.
Yok kanki o tarafa git. O taraf senin olsun. Ha demir buldum.
Ya burada demir mi çıkar la?
Çıktı kanki, kaç tane çıktı? Demir cennetinin içine, içine düştük.
Ya yine Creeper ya.
Kaç dakika olmuş? on sekiz. Oğlum bir sürü dua buldum lan. Sen nasıl bulamıyorsun?
Ben
Körsün ellam. Bir sürü yandan geçip gittin yani. Ben gördüm hepsini.
da lav mı? He, lav.
Lan mı buldun?
He.
Kanki yanına geleyim mi ben? Ah!
Demir altın buldum.
Ben de altın buldum. Lapis de buldum. Allah! Kanki altın mı buldun?
He.
Sen kanki sakın oradan alma. Bende demir kazma var. Bekle. Şu şunları kazıp hemen yanına geleceğim. Bekle kanki. Sen kazamazsın. Sana taşla kırmaya kalkma bak, gelmiyor, tamam mı? Kırma kırma.
Altın buldum.
Kırıyor musun altını?
Yok. Bir, iki, üç.
Kırma. Beni bekle.
Oo, altın, altın. Kendi altınımı alırım.
Tamam kanki, kaç tane? Say.
Üç tane.
Ben dört tane buldum.
İçin, içinden biraz daha çıkabilir. Alırım. Alırım.
Tamam tamam tamam.
Hayır, benimkileri hayır.
Tamam kanki bekle. Kaç tane çıkacağına bakacağım.
Ha buradayım, gel.
Orada mısın? Dur kanki ya, yanına, yanına ışın. Bekle. Ee, yanına ışın. Ben kendinin yanına çekeyim.
Altın, altın, altın. Lan, lan, lan.
Işınla. Ölüyor mu?
Aa! Zombiler kırık.
Allah belanı. Enes öl öldü mü? Öldü mü Enes? <laughs> Ulan neredeydin ya? Uçuruma gitmiş. Ben nasıl çıkacağım şimdi oraya?
Evet. Burası uçurum. Yanıma ışınlan.
Blok. Lan oğlum ölüyorum. Oğlum ölüyorum. Canım yok. Lan lan lan. Atlama. Oğlum yardım etsene lan, aşağı indi. Patla kanki. Heh, öldüm zaten. Tamam. üç. Canım bitti ya.
Ya yanıma ışınlan ya.
Kanki şu lavı ben ko kovayla alacağım ha.
Lav ne, lavla ne atlayacaksın? Aha düştüm.
<laughs> Bunu koy.
Canım yok.
Kır. Hani altı şu mu?
He.
Şurada elmas mı var?
Ya zombi ya.
Demirmiş altta.
Gebereceğim.
<laughs> Oğlum zombiye de ölme yani. Bekle, burada üç tane var. Şimdi bakayım kaç tane olmuş. Sayayım bekle, burada üç tane var.
O üçünü kırdı mı?
Kırıyorum bekle. Arkasından çıktı mı?
Çıktı mı? Yalan söyleme.
Yok kanki yok, vallahi çıkmadı. Vallahi billahi çıkmadı. İstersen videoyu izle. üç tane. Dur ayırayım. Gel yanıma gel. Hemen ayırıyorum kanki. Bir tane. Geldin mi? Ayırdım bak. Yanıma gel yanıma.
Geliyorum ben.
Aşağı atlayayım mı lan? Aşağıda belki. Ha yani gel gel, burada, burada burası çok büyük maden. Belki elmas falan buluruz. Lav da var.
Ver lan.
Dur atayım kanki. Al üç altın.
Sende kaç tane var?
Bende dört, dört mü? Yok sekiz tane. Ben He?
Niye? Çıkmış çıkmış benimkinin arkasında.
Vallahi çıkmadım. iki tane bulduydum ben.
Aha elmas buldum.
Slime nasıl? Elmas buldun.
He.
Yemin et lan.
Gerçek diyorum. Aha.
Geliyorum. Kanki benim olsun ya.
Yok kardeş.
Adam elmas buldu gider ayak ya.
Ne şanslı adamım la.
Dur uzaktan kazayım da sen al. Al. Bekle kazayım. Al. Aa, altından bir daha çıktı.
He, altından bir daha çıktı. Onu da kır bakayım.
Aa. Oğlum çık ya.
Oo! Benim vallahi benim.
Ya oğlum azıcık ver ya.
Yok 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 yok.
Tamam çekil.
Umut ışıklarım. Dost bildiğim.
Kazmıyorum lan, al. Hadi bay.
Lan Yusuf abi tamam. La alın la.
La bir tane ver bari ya.
Ya.
Al tamam, al al. Oğlum bir dahakini bulursam benim olsun ama bak. Sen bul sen bulursan da benim olacak.
Hepsi.
Yok yani benim olsun illa biraz.
Bir tane.
Bir tane mi? Enes Enderman.
Hani?
Babayın canına. Kanki dalmayak dalmayak, benim canım yok.
Benim de yok.
Ha varmış neyse.
Benim de varmış.
Kanki neyse ben dalmayacağım ya. Enes Enes yandım, ölüyorum. Babayın yandım lan.
Benim kömürüm altmış dört.
Aa redstone buldum. Ha, gerçi redstone bir işe yaramıyor ya.
Al oğlum.
Abi yok ya, ben almayacağım.
Nerede ki redstone?
Lavın hemen üstünde ya, o yanar şimdi.
E, kırmızı redstone.
Ben şuradaki lava alacağım. Kırmızı olan redstone aynen.
Lav mı?
Var kovan var benim.
Demir bulmuşsun.
Aynen kızıyorum.
Aa, ben de buldum.
Ben bir sürü demir buldum vallahi.
Lale demir elmas. Vallahi ben bu madeni çok sevdim la.
Oğlum vallahi bu Oğlum bu maden bak ben dedim sana resmen cennet lan bura.
Le?
Ay yalnız ben vallahi büyür.
Çiçek büyümüş la.
Taşın üstünde mi o?
He.
Yok toprak lan.
Toprakmış.
Kanki elmas buldu ya la. Kaç tane elmasın oldu?
Bilmiyorum. Bak.
Bulursan bir dahaki benim lan.
Beş tane.
beş.
He.
dokuz tane olsaydı aslında. Gerçi dokuz tane gerek yok ki. Aa redstone var. Aşağı iniyorum ben. Aa obsidiyen. Kanki elmas kazma yapabilecek durumdayım. Yapayım mı sana bir tane? Yapsak da şunları alsak ki. Al, alak mı şunları?
Yok yok.
Kanki portal yapak. Nedir portal? Bak yine indirmem var.
Demir buldum gözünün önünde.
Ben aşağı atladım. Demir kazmayacağım. Şurada redstone var. Şuna bir tıklayayım şuna bir. Hı. Ay. Redstone'a vurunca parlıyor zaten. Kanki bura full love ya. Birazcık alayım yani redstone. Hem X P veriyor.
Neredesin ki sen?
Aşağı atladım. Enes çıkar beni.
Yanıyorum. İki canla kurtuldum.
Öldüm deme.
Altın.
Kanki yardım et lan bana. Çıkamıyorum.
Lavın orada, lavın orada ama.
Kanki sağ diyorum.
Neredesin ki?
Kazamam ki altını ben. Sıkıştım burada. Bak, bir kurtar beni.
Benim gebermem gerekiyor.
Niye?
Ge geçemem. Ama belki geçerim.
Eh. Dur dur çıktım çıktım çıktım.
Bende bloklar var. Geçerim ben. Geçerim.
Nerede altın?
Aha burada.
Kazamam ki. Ben nasıl atlayacağım oraya?
Gez.
Aha blok koyuyor.
Atladım. Nerede hani?
Bak şurada.
Ay, Enes, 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 Enes ölüyorum Enes.
Şuraya git ya.
Hah, gittim. Oğlum shift dur, shiftle geçeceğim ha. Koy. Blok koy.
Ee, daha yok ki.
Bende var.
Kazayım.
Ay blokları attım yalnız. Sıçtık Enes lan. <laughs> Yanlışlıkla blokları yere attım ya.
Çık.
Lava düştü. Oğlum ben sakarlığım üstünde çok şaşkınım ya.
Ha benimki de lava düştü.
Ya blok kasacağım ben. Oğlum çekil lan. Adam geliyor benim yerim, yerimden kasacağım illa diyor ya.
O altın benim.
Tamam senin. Oğlum ben yine yandım. Öldüm ağzına ağzına çekil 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 çekil. Ne beceriksiz adamım lan.
Ne oldu?
Oyuna attı. Niye?
Ya ben böyle. Bu ne ya?
Gel gel kazıyorum ben altını.
Durmadan geliyor ya. O altın al.
Alacağım. Kaç tane kaç tane var ki orada?
O vallahi ben hakkımı isterim.
Tamam sayacağım bekle. bir iki üç üç dört beş. Aynen beş tane. Şunu da kazayım bakayım altına çıkacak mı?
Ya yine donuyor, donuyor, donuyor.
Aynen kanki beş tane burada. Demir buldum ayrıca yanında. Onu alıyorum ben. Karşıda bir maden vardı lavlı ya.
O ne şanslıyım ya.
Oğlum ka senin bulacağın madeni. Çekil kanki ben bir şuradan <laughs> çıkayım. Bayıl, içim bayıldı. Gel çık da şu altını atayım ya. Ay bittim ya. Üf. Lav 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 lav. Oğlum kıçı iyice yaktık ama bize.
Oh.
Gene mi şu ses lan?
Ee, o ses ne ki?
Kanki attım ben.
Neyi?
Aa, altını yukarı attım gel.
Demir mi? Demir buldum.
Kanki altının yukarıda diyorum.
Bekle.
İyi yok olur sen gelene kadar sen bilin.
Aldım.
Oğlum hiç mi hiç mi bir yer yok ya.
Ne buluyorum amma le?
Aa şurada buraya gelmiştik. Enes meşaleleri kırmış. Sen gerizekalı mısın çocuk?
Ne meşale kırmaz. Benim meşale kaldı mı?
Oğlum meşaleleri kırmışsın lan. Şuradaki çiçeklerin orada meşale vardı bir sürü. Ben bu çiçeği hatırlıyorum.
Neredesin lan?
Ha meşaleleri gördüm.
Çiçek.
Nasıl geri dönecek diyordum ya. Allah Allah. Demir. Kazalım.
Buldun mu? Bana ver.
Demir buldum kanki git ya. Elmas elmas verirsen veririm.
Bir dakika.
O katman kayasını gördüm ha. Lag oldu.
Arka... La oğlum yürü git ya. Nasıl çıkacak şimdi? Çekil şuradan ya. Tamam çekil. Ben bak demiri kapattı ya. Üf.
Bir tane bir tane kömürüm eksik, onu da alayım. altmış dört. Ben
Redstone var. Vallahi redstone var.
vallahi ben de bir şey koydum. Şu üstte bir şey koydum.
Oh yeah, redstone.
Zombiymiş la. Hatta geliyor. Yusuf abi yana geliyorum. Yoksa zombi
Gelme mal. Çıkamayız. Vallahi çıkamayız.
Zombi beni öldürecek.
Oğlum.
Buraya gel, zombi beni öldürecek.
Kılıç verdim. Kılıç verdim. Girsene.
Kılıcın canı az.
Az diye.
Gidiyorum ya. Açma lan, bak bak geliyor.
Yani zo-, bir zombi öldürmeye de yet-, yeter yani. O kadar da şey değilsindir.
Of çok güzel yetti ya. Geberdim. Ben bir daha gelmiyorum hadi.
Öldün mü?
Yat.
<laughs> Nerede o?
Yatak yok da yat.
Nerede söyle.
Hadi yanıma ışınlan.
Şu suyun orada mıydı?
Bütün hiçbir eşyamı koymayacağım sandığıma.
Niye alırım diye mi?
Evet.
Kanki el-, ben elmas bulmadan gelmek istemiyorum. Kaç dakika olmuş? yirmi dokuz dakika.
yirmi dakika.
Neyse. Arkadaşlar bu bölümden bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer...
Bu kadar mı? Biraz oynayalım.
Dur. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Ee, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.